Ne bu bu? Bu ne? Kazmışlar orayı. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalımıza, evimize, yaşantımıza. Küçük adam. Biz nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? BİM'e gidiyoruz. Sonra ne alacağız biz? Arabalara bakacağız. Başka ne alacağız? Yemek için ne alacağız? Yemek için ne alacağız? Yemek için simit. Ne alacağız? Bak gördün mü? Kediyi. <laughs> Kediye bak bak bak. Bay bay yap kediye. Bay bay. <laughs> Hadi gel. Gel karşıya geçiyoruz. Tut elimi. Tut elimi. Düşeceksin. Hadi bakalım. Hibit alacağız. BİM'e gideceğiz.
Miyav, miyav, miyav.
Ha? Miyav değil mi? Tut elimi bak, araba geliyor karşıdan. Burada teyzenin elini tutacaksın. Ablalara bay bay yap. Evet, biz BİM'e geldik.
Açmıyor lütfen yardımcı olacağım.
Şimdi Sarp'a o bir tane bir şey var.
Kırıyorlar abla, o yüzden burada açtırmıyorum.
Sticker gelecekti. Onun için geldim ama maalesef yok. O oyun oynamaya başladı. Şöyle bir hurçlar gelmiş.
6 ayda bir puan çünkü kırıp gidiyorlar.
Aslında bunlardan birkaç tane istiyordu Ayşenur ama hurçları var da daha böyle hani kirp dursun diye.
Bir dahakine burada kapanmıyor. Bak mesela örnek göstereyim. Açıp gitmişler az önce. Paslamak zorunda kaldım.
Vakumlu hurç da gelmiş.
Nereye
Gel bakayım yanıma. Gel gel buraya gel.
Abla sen zarar vermesin diye arkandan geleni açıyor. O yüzden ben açıyorum ki sana kontrol etsinler.
Şöyle erkek fermuarlı polar set 239 TL. Şunlardan almıştım kızlar. Oyuncak da bakıyoruz bir taraftan. Gel arka tarafa bakalım gel. O cırt cırtlı setler bitti mi ki acaba? Yastık alezleri şöyle renkli arkadaşlar. Bu da 59 TL desenli bambu. Gel arka tarafa bakalım. Gel Sarp. Arabayı al, arabayı al gel bakalım. Hadi gel. Üçünü birden aldım. <laughs> Gel. Gel kalabalıklaşmadan bakalım. Oo neler gelmiş neler. Neler. 169 TL'ye kek kalıbı şeyli. Kız aklıma kelepçeli. Sonracığıma şöyle güzel hurçlar. Dolma kapağı 39. Bakın şu cezve 139 TL. Ondan sonracığıma şöyle melamin tabaklar. Bunlar aslında çekirdek için filan <laughs> gayet iyi oluyor. Şöyle kupalar. Düşüncelerim mantıklı ama yasal değil. Dur şunu da okuyalım. Genciz, güzeliz. Aynen hallederiz. Şöyle bakın. Kahvaltı koymak için şunlar da çok güzel. 45 TL'ymiş arkadaşlarım. Vallahi çok beğendim bunu.
Sonra şöyle kutular. Şunlar vakumlu hurç 109 TL. Bunun fiyatını göremedim. Derin kase lavın 99. Şöyle çay bardakları da çok güzel. Altılısı 99. Aynı şekilde böyle saklama kabı kaşıklı. Şunun porselen kaşık seti. Ha, bakın. Ben reçellere koyuyorum ya. İyiymiş. Altılısı 39 TL. Süper. Tava seti. Şefin. Ne kadarmış? 399. Arkadaşlarım bakın şöyle melamin tepsi 129 TL. Şu kuplu balık tepsi 339 TL. Tencere 439 TL. Ay. Sonra çaydanlık takımı Hisar'ın 799 TL'ymiş. Çerezlik seti. Şu da organizer. Bakın çay kutusu düzenleyici. Hı, o ne? Hı. Davul mu? Hı, çal bakalım davulları. Böyle. Hadi bakalım. Gel, burada kitabın kalmamış kuzum. Gel oğlum. Gel, gel başka şeylere bakalım hadi. Gel onu koyalım. Bunu beğenmedi. Şimdi şuradaki ürünlere bir bakacağım arkadaşlarım. Balık tavası gelmiş. Bir balık yapamadık. Ben zaten herhalde kışın bir kere balık yapıyorum. <laughs> Beğendin mi? Kızım benim. Ne kadarmış ki bu? 429 TL. Askılar 29 TL. Altılısı iyiymiş. Bakın gayet güzel. Sofra örtüsü de 59 TL. Ya bu tava benim aldığım tava mı ki acaba? Aynısı mı? Şu A101'den aldığım tava harika arkadaşlarım. Şöyle ikili 99 TL. Ne buldun orada?
Hı, boya bulmuş. Sonra şöyle takıları bakın koymak için de çok güzel. Saklama kabları. Bu neymiş? Ben buraya gelemedim. Bu da aynı şekilde. Takı için. Aa, 29 TL. Şu da çok güzel. O kadar çok takım var ki. Ay ne yapsam bilemedim. Alayım mı almayayım mı? Nehir'in. Ben buradan aldım kızlar. Benim kullandıklarım Nehir. Çok memnunum. Çatal kaşığı o zaman fabrikada çalışıyordum. Şöyle bakalım. Açmak yok. Hayır, almadığımız için açmıyoruz, tamam mı? Ay kalem tutan ellere ölürüm. Evet, boya. Getir onu, gel buraya koyalım. Gel oyuncaklara bakalım. Gel şu tarafta oyuncaklar var. Onu koyalım anneciğim yerine. Nereden aldık? Şöyle mi? Hadi gel. Hadi gel bakalım. Benim aslan oğlum. Paşa oğlum. Dur bakalım neler varmış burada veya. Burada neler varmış veya. Kazaklar, polarlar. Bay bayan kol. Oyuncak. Bunlar çok şey. Güzel değil onlar. Hadi gel simit alalım kuzu. Gel. Gel kuzu. <laughs> Oyuncak gemi. Aa. Bunlar da varmış bak. Evet. Gel. Biz bir 4 tane simit alalım. Tamamdır. Sokak simiti olsun. Sokak simiti. Hadi gel simitimiz. Kızlara bay bay yap. Bay bay yap. Heh, tamam hadi. Hadi geç bakalım şimdi. Simitini aldı hemen girişte, acıktı çünkü. Neyse çayı falan demlemiştim. Şimdi buradan sağlık ocağına gidiyorum. İlaç yazdıracağım. Dikkatli in, dikkatli in teyzem. Hadi gel dönelim şimdi bu tarafa. Gel. Gel tut elimi, tut elimi. Elimi tut. <laughs> Ay yiyişe bak. Gel. Hadi.
Sarp, nereye geldik? Doktora mı? Hı? Muayene olacak mı? Muayene olacak mı? Olacak. <laughs> Şimdi parka getirdi. Birazdan eve gideceğiz, kahvaltı yapacağız. Simitini de yedi kızlar neredeyse, yani bir simiti bitirdi. Çok az bir şey kaldı. Dikkatli dikkatli önüne bak. Önüne bak kuzum, hadi. Düşersin. Sarp'cığım önüne bakar mısın? Hadi gel. Hadi. Hangisine? Heh, ona mı? Hadi gel <laughs> bakalım. Ama dur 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 dur. Islak ıslak. Şundan kay. Kuzum. Islak yavrum. Ha kalk kalk. Kalk hadi. Aferin benim oğluma. Aferin bak aferin. Gel. Buna bakalım. Buna bakalım. Aa, bu da ıslak. Bu da ıslak kuzum. Gel salıncakta sallanalım hadi. Neyse şöyle alayım da madem. Çocuğun. Hadi gel. Hadi kay. Hadi gel kay. Hadi. Hadi. Kuzum. Gel yavrum. Gel bakalım. <laughs> Neyse değiştiririz pijamasını, eşofmanını. Aman. Takıldın mı? Hoppa. <laughs> Oo, ne güzel araba. Ne güzel araba. Hadi gel seni salıncaklara bindireyim. Ne dersin? Tamam, onlara bindin. Tüm temizleme işlemlerini yaptık kaydırakları. Eve gittik mi açalım eşofmanın altını. Eve gittik mi açalım. <laughs> Anne nerede? Arkaya bak arkaya, hadi çabuk. Doktor gidecek. Aa! <laughs> Evet arkadaşlarım, biz geldik, kahvaltımızı da yapmaya başladık ama bu bir tane simit yedi ama yine yer. Yumurta haşladım sabah arkadaşlar, simit, kahvaltılıklarımızı çıkarttım. Bacım da birazdan dişçiye gidecek şimdi Mikail'le birlikte. Sarp'ı götüreceğim mi?
Sarp uyanırsa götürürüm. Sana rahat vermez o çünkü. Uyanmazsa evde bırakırım.
Saat kaçta gideceksiniz Mikail?
3.
3'te randevu da 2.30 gibi çıkarız.
Boyayı sürmüşsün gözünün kipriğin üstüne. Neyse elleme. Öyle. Bunun da burnu tıkalı kız. Bak.
Hmm.
Aa, burnu tıkalı. Vallahi salgın var arkadaşlar. Doktor da baktı biraz, işte muayene ettim. Sağlık ocağında zaten çok detaylı olmuyor da ilaçlar verdi. Ondan sonra inşallah şifa olur. Sabaha kadar da öksürmüş ama inanın hiçbirini duymadım. Sen dedin herhalde bunlar şimdi uyanmıştır.
Dedim aynen evet uyanır şimdi bunlar.
Ne Mikail ne ben hiçbir şekilde duymadık. Ay bunun burnu bayağı tıkalı. Annem, annem. Teyzeyle ne yaptın? Aa, sen anneye arabaları söylesene. Arabalar ne yapıyordu, inşaat arabaları? Vuuu yapıyordu değil mi?
Ne yapıyordu anneciğim inşaat arabaları?
Asfalt dökmüşlerdi Yelda'cığım. Öyle acıktım, hadi ben de kahvaltımı yapayım kızlar. Kargolarımız da geldi arkadaşlarım. Şimdi Kasım indirimleri başladı. Bol bol link bırakacağım bu süreçte. Tabii ki Instagram'da. Burada da aldığım ürünleri de göstereceğim size. Bir tane daha ürün yolda. O da gelsin göstereceğim. Penti'den bir alana bir bedava vardı. Sütyen aldım kızlar. Gelsin gösteririm. Şimdi böyle çorap aldım. Burada yaklaşık herhalde 17 çift çorap olması gerekiyor. Şöyle bir havlu aldım. Bunu unisex aldım. Emre'ye de vereceğim. Mustafa'ya da vereceğim. Şu siyahları ona veririm. Maviyi ona veririm. Beyaz aldım. Beyaz biliyorsunuz ama yine de bu çok da yüksek şeymiş. Neyse çocuklar da giyer. Şöyle. Bunları da biraz şeyin içinden çıkıyor ya ayakkabının.
Yok ya, bu tam spor çorabı. Bir tık çıksın bir şey olmaz.
Ha, bir de böyle renkli aldım arkadaşlarım. Bakın kalitesi falan çok güzel.
Vermez misin? Neyi vermeyeceksin anneciğim?
Şöyle yakından göstereyim de size. Bir de ne aldım? Sarp'la da, ah Sarp başladı evet.
Bak.
<laughs> Dağıtmaya. Şöyle Miss Clean'in şu gri bezlerini kullanıyorum ya, o gün kargo böyle bedavaya gelsin diye bir de çok flash indirime düşmüştü.
Ağzına alma.
Üçlü bez aldım tekrardan. Bir de kurulama bezini eklettim. Kargoyu da bedavaya getirttim.
Ne? Ne meme?
Böyle arkadaşlarım. Şimdi ben mutfağa geçiyorum. Mutfağı toparlıyorum. Bugün burayı toparlamam lazım. Pazartesi günü nereye gidiyoruz? Yolculuk.
Sürpriz.
Sürpriz. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Herhalde 5 gün yokuz arkadaşlarım burada. Bir tam olsun yani tam da bir yola çıkalım. O zaman sizinle paylaşırım. Hadi bakalım Yelda, sen bunları şey yap.
Bunları yıkayacaksın herhalde.
Aynen aynen. Tamamdır, hadi bakalım. Gel. Ne açalım başka? Tut. Arkadaşlar camları sildim. Şimdi yerleri sileceğim. Halıyı kaldırdım. Balkona astım. Bu da yanında. Müzik dinliyoruz. Hop. Hoppa. Hadi ellerini böyle yap. Ellerini böyle yap.
Hızlan Aysun, hızlan. Şimdi orada oynuyor. Vallahi neler yapıyorum neler. Karşısında zıplıyoruz, oynuyoruz. Hikaye odur, budur, şudur. <laughs> Şöyle sileyim arkadaşlarım. Perdeyi de yıkayacaktım ama cesaret edemedim. Neyse halıları falan sonra vereceğim ben bir. Evet. Ay bu çiçeğin de maşallahı var kızlar, maşallah deyin. Saksıda sanki biraz küçük mü geliyor ne? Eğiliyor baksanıza. Ben şurayı bitireyim. Geliyorum. Abiler mi var orada? Böyle bakıyor kızlar, geliyor buraya oturuyor. Abi abi abiler. Sen de gidecek mi okula?
Hı?
Okula gidecek mi? Öyle de ödüm kopuyor ki düşer müşer, Allah korusun. Şimdi canlar, yalancı mantı yapıyorum. Hemen konuya direkt geçiş yapayım. Azıcık bir kıyma. İsterseniz denemek amaçlı benim gibi böyle az kullanın. Ben de ilk defa deniyorum. Sonra içine baharat koydum. Ne koydum? Pul biber, kimyon. Kimyon niye koydum onu anlamadım. Koymamam gerekiyordu çünkü mantı hamuru. Koydum mu ben kimyon? Yok, kimyon koymadım, pardon. <laughs> Pul biber, karabiber, tuz ve azıcık da un. Yani bir kaşık dolusu un bile değil. O da tuzsun diye koyuyorum. Şimdi bunu yuvarlayacağım. Nasıl? Şöyle hemen göstereyim. Yani çok da öyle büyük bir hamur, büyük bir köfte olmayacak. Dur. Şöyle şöyle yapacağız. Hemen yapayım. İşte bundan linçleneceğim mi ne olacağım bilmiyorum ama bir değişik bir mantı. Hamur yoğurmak yok. Açmak yok. Kıymayı yoğur. Bula ve pişir. O kısmı göstereceğim. Hadi bakalım. <laughs> Ölürüm o dillere. Karıştırayım ben şimdi. Yemekte yaparım. Sarp'la. Tarifte çekerim. Sarp'la. Ciddiyete bak, kaşlara bak, kaşlara. Oh.
Ciddi çalışıyor oğlum.
Çok ciddiyiz ya. Ya biz çok ciddiyiz ya.
Tamam, bunları şeye atalım.
Sarp, bana verir misin onu?
Fırına.
Bana ver bakalım. Kim karıştıracak? Kim karıştır?
Ben.
Kim?
Ben.
Sen karıştıracaksın. Ama ben de karıştırayım az bir şey. Ver, bu benim. Bu benim.
Büyük tencere mi lazım abla?
Bu benim.
Ben.
Bu benim.
Ben.
<laughs> Yelda.
Şey olur mu?
Bir dakika bakacağım.
Bak bir.
Kızlar aynen bu şekilde oluyor. Şimdi fırında köfte patates de yapıyorum. Birazdan gelirim. Selam arkadaşlarım. Vallahi arkadaşınız ne yapıyor, ne ediyor? Ben de artık böyle bir oradayım, bir şuradayım. Evleri toparlamaya çalışıyorum. Misafirlerimizi yolcu ettik. Babamlar, Aynur babamlar, kayınpederim olsun dün gittiler.
Ne okumak istiyorsun sen?
Ben de bugün yavaş yavaş işlere başladım.
Getir kitabını buraya.
Ne çamaşır makinesi duruyor, ne kurutma makinesi duruyor. Hava da şansıma kötü. Yani kötü demeyeyim. Hava da şansıma bozuk. Böyle güzel olsaydı dışarıda da kuruturdum. Daha çabuk bitirirdim çamaşırları. Neyse bugün biraz işlendim. Toparlayabildiğimi toparladım. Yarın aynen devam.
Buraya.
Bu arada Yelda da rahatsız kızlar. Düğünden sonra, yok düğünden 2 gün sonra değil mi?
Yok, düğünden hemen ertesi gün sonra.
Ha, hemen ertesi. O da terli terli düğünde çok koşuşturdu. Buradan kardeşime çok teşekkür ediyorum. O merdivenleri kaç kere indi çıktı. Emreciğimin, Ayşenurcuğumun yanındaydı. Sürekli ilgilendi. Allah razı olsun.
Tavşan skuterına biniyor.
Ben de oğlunun düğününde koşuştururum diyeceğim ama
Bastonla nereye kadar? <laughs>
<laughs> bastonla da nasıl yaparım ya, asansörlü bir yer tut. Öyle kızlar, yarın kaldığımız yerden devam. Pek de bir şey yapamıyorum. Hani öğlen saatlerinde uyuyor. 200 saatte uyuyor köfte hor. Mikail de karşımda. Birazdan Mikail'e ceviz getireceğim. Ceviz kırsın. Elmalı kurabiye yapacağım arkadaşlarım. Ceviz kıracaksın Mikail, haberin ola. Haberin var mı?
Bundan sonra kırılmış ceviz alacağım ya.
<laughs> Ceviz. Ay kızlar.
Tavşancan skuterına biniyordu. Değil mi anneciğim?
Bu pijamanın da üstü bende, altı Yelda'da.
Sırtına çantasını takmış.
Vallahi iki kardeş.
Değil mi?
Şimdi Yelda buraya gelmeden önce Trendyol'dan, Defacto'dan iki tane eşortman siparişi vermiş.
Sonra güvercinle oynamış. Burada ne vardı Akbaba. Akbaba, yavru akbaba değil mi? Bu büyük akbaba.
Size de onları göstereceğim. Niye bakıyorsun sen bana öyle?
Neymiş?
Güzele bakmak sevaptır.
İyi bak bak, sevap kazan.
Evet.
Kızlar şöyle bir lacivert bir eşortman takımı.
Bu bebek akbaba.
Şöyle göstereyim. X large aldı. İlk geldiğinde large'tı. Hemen geri iade oldu. Bir güne değişti değil mi Mikail? Şöyle arkadaşlarım. Ay ne diyordum ya Mikail. Large aldı, geri iade etti. X large aldı. Alırsanız da X large'ını alın. Defacto. Şöyle bir alt üst. Ben bunun kumaş inceliğini daha çok beğendim.
Yukarı çıktı skuterıyla. Sonra aşağı indi.
Diğerinde Yelda daha çok beğendi. Ben herhalde çok böyle çok kalın şeyler giyemediğim için bana bir afakanlar basıyor herhalde, o yüzden.
Hatta onun elinde numaralar beyazdı. Tam o sırada faresi göründü.
Cepli mi? Ay evet cepli.
Ne yaptı?
Şöyle paça kısmı da bu şekilde.
Merhaba tavşancan
Siyahı da göstereyim.
Kobiş'le birlikte gitti.
Siyah buna göre bir tık daha tok. Sen beğendin ama.
Bakayım. Güzele benziyor.
Bana alsana Mikail.
Fare Su tavşan canı skuterını gerçekten çok seviyordu.
Ha, çok kalın ama ya bu.
Hayır. Bak şuna bak, ikisinin arasında.
Evet.
Çok kalın değil. Bir tık.
Bu fil anneciğim, değil mi? Sallanan fil. Bu da sallanan
Ceviz
Biraz daha.
horoz.
kıracaksın aşkım. Hadi
Üzerine
İnşallah.
elmalı kurabiye için lütfen.
sallanıyor skuterını.
Elmalı kurabiye yapma ya.
Ne yapayım?
Başka bir şey yap ya.
Evet. Bu da tahterevalli.
Kabak tatlısı.
Heh.
Aa, kaç gündür de Yeşim habire kabak tatlısı <laughs> yapıyor görüyorum.
Bu ne? Kaykay.
Bu da böyle kızlar.
Salıncak.
Üst tarafında cep yok.
Bu balon.
Alt tarafında da şöyle bunda, ha buna da cep var.
Evet. Evet. Bunlar da küçük evler.
Paça kısmı da böyle. İçine ne diyorlar?
Şardon.
Şardonlu. Aa, bunu demeyi unuttum. İçi şardonlu. Benim aslında bu tarz şeyler öğrenmem lazım.
Tabii kışlık.
Anlatırken. Evet evet. Şöyle X'ler çaldı. Large'sanız X'ler çalın. Bir beden büyüğünü alın. Güle güle giyinsin bacım.
Ben zaten bol giymeyi seviyorum bir de.
Seni öpeceğim birazdan. Ay kızlar deminden beri kitap okutuyor. Ben de duşu aldım.
Sonunda fare su tavşan canı skuterını kaptı ve kaçabildiği kadar hızlı kaçtı.
Bugün birazcık da uyuduk kızlar.
Ne yaptı peki tavşan can?
Birazcık da böyle düğün telaşımız yani güzeldi.
Ne yapmış? Bak biz tavşan canı.
Çok güzeldi.
Vermen mi demiş skuterına?
Harikaydı. Ama hani bir koşturmaca oluyor.
Nasıl yapmış?
Bir de sabahları böyle bayağı da bir erken falan kalktık.
Evet, tavşan can çok kızmıştı.
Bir de o yorgunluk falan. Ama bugün birazcık uyuduk. İyi geldi.
Fare su daha önce skuter'a binmemişti ama çok kolay olduğunu düşündü.
Çocuklar da görüntülü aradı beni. Antalya hangi sahil? Kum sahili mi dedi? Ne dedi? Antalya bir sahilden Emre denize giriyordu.
Önce yukarı çıkmış skuterıyla, sonra aşağı inmiş.
Ayşenur da kızarmış birazcık.
Hatta skuterın üzerine numaralar bile yapmış.
Sohbet ettik. Fethiye'ye geçmişler. Dün Fethiye'ye geçmişler.
Dikkat et fare su diye bir ses gelmiş.
Bir Datça'ya geçmeyi de düşünüyorlar ama tam böyle kesin belli değil. Arada 3,5 saatlik yol var. Balayına gittikleri yerde çok güzeldi diyor. Ama diyor Antalya 3 saat uzaklıkta.
Ve fare su skuterından hemen düşüvermiş.
<laughs> Gülüyoruz. Nasıl bir yer sen Antalya biraz uzakmış arkadaşlar.
Çatır çatırmış.
O villaların olduğu yerde.
Sonra olamaz diye bir ses gelmiş.
Görüntülü bayağı konuştuk. Allah'ım böyle o gülen yüzlerini görüyorum ya, çok mutlu oluyorum.
Fare su yere çok kötü düşmüş. Arkadaşları çok şaşırmış.
Allah Rabbim de her zaman geçim kolaylığı versin, huzur versin, sağlık versin.
Eyvah eyvah demiş zavallı fare su. Tavşan Can hemen yanına gelmiş arkadaşının.
Yavrularımın da ayakları hiçbir zaman taşa da değmesin.
Hemen onunla ilgilenmek istemiş.
Sizinkilerin de arkadaşlarım.
Bütün arkadaşlar da çok şaşırmış değil mi?
Şimdi bunları yıkayalım mı bacım? 15 dakikalık kısa programda yıkayalım.
Ha, bir kısa programda yıkayalım, asalım direkt onları.
Hı, yarın yapalım ama. Kız makinenin var ya dili olsa yemin ederim bana bağıracak, kızacak bana. Kaç dakika oldu?
Fare su dizini kanatmış ve çok üzgünmüş.
6 dakikadır konuşuyorum.
Ay vallahi böyle arkadaşlar dur diyemedim.
Bunu gören tavşancığım fare sunağıyla bacağıyla ilgilenmiş.
Mantı nasıldı derseniz de mantıyı Mikail çok beğendim.
Hemen onu ne yapmış? Yara bandıyla temizlemiş ve sarmış.
Ben de beğendim arkadaşlarım. Tabii ki el açma mantısı gibi olmuyor.
Bu durumu aldığın için özür dilerim tavşancığım demiş fare su.
Yalancı mantı diyeyim ben size. Karar sizde. İster yapın, ister yapmayın.
Önemli değil, ilgilendiğin için de teşekkür ederim demiş.
Ama şöyle azıcık bir, çok azıcık bir kıymayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii yumurtadan çok az koyarsınız.
Yumuşacık güzel kumda oynamaya gitmişler sonra birlikte.
Undan. Bulamacı birazcık koyu olsun. Onu söyledim.
Kocaman bir kumdan kale yapmışlar.
Sabahki kahvaltı yaptığım kızlar harikaydı.
Yıldızlar yapmışlar.
Özellikle tereyağda hani kızarttım ya ön tarafı kaşarlı peynir olan yeri.
Küpler yapmışlar. Kumdan. Ondan sonra bol bol da görmüş onları, değil mi?
Arka tarafı da tereyağda kızardı. Böyle değişik bir tadı oldu. Onu da mutlaka deneyin. Onu da çekimini yaptım size.
Ve güzelce bitirmişler. Sonra da çay içmek için evin yolunu tutmuşlar.
Şimdi Aysun bacınız yarın işlerime devam ki.
Hatta birlikte binmişler skuter'a.
Birazdan da kalkalım, kahve mi içeriz, çay mı?
Ne? Bilmiyorum valla. <clears throat> Dondurmasını düşünmüş tavşan, değil mi?
Hadi kızlar ben şimdi gidiyorum. Arkadaşlarım videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Kısım kısım videolar çektim, paylaştım. Yoğunluğum çok fazlaydı düğün bittikten sonra. Şükür herkes evine sağ salim gitti. Ben de böyle ev işlerine başladım yavaş yavaş. Yani bayağı bir işlerimi de hallettim. Bu benim toplam herhalde 3 günlük bir video mu oluyor? Kısım kısım çektim.
Hı hı.
Affınıza sığınıyorum. Kusuruma bakmayın. 2 günde sizi videosuz bıraktım. Hem birazcık da dinlendim kızlar. Güzel böyle uykumuzu da aldık. Bugün de günlerden cuma. Cumanız da mübarek olsun. Gerçi cumartesi izleyeceksiniz ama geçmiş cumanız da mübarek olsun. Çocuklar çok iyi. Görüntülü konuşuyoruz. Balayından böyle denizi gösteriyorlar. Gittikleri yerleri gösteriyorlar. Onlar da inşallah pazar akşamı burada olacaklar. Allah yollarını açık etsin. Gayet her şey yolunda ve sıcacıkmış. Antalya'da yaşayan arkadaşlarıma da selamlar. Aklıma şey geldi şimdi direkt. Bir Nurhan Hanım geldi yanlış hatırlamıyorsam. Bir de hanımcığım geldi aklıma. Aa, gelecek mi yanıma? Ay beni öpüyor kız. Kız beni öpüyor, geliyor böyle yapıyor. Vallahi üstümün de pijamasının pijamalıyım, kusuruma da bakmayın. Yelda'nın dişi de ne olacak? Kanal tedavisi.
Kanalla dolgu.
Bir şey aldı, randevu aldı. Yok işlem, randevu alır.
Alacağım. Sevk aldım.
Ha, sevk aldı. Doktorun çok işi olduğu için başlayamadı. Ama 6 ay geçerli bir süresi varmış.
Efendim anneciğim. Ne istiyorsun?
Şimdi kızlar, BİM'den ne aldığımı göstermedim size.
Ne istiyorsun?
Dur kızlar, ben BİM'den şunları aldım. Bakın. Ya görüntüsü çok hoşuma gitti. Kalitesi de güzel.
Hani böyle alayım dedim. Güzel vakumlu da tam 7 tane aldım. 45 TL mi ne olacak? Buna aslında baharat falan da koyabilirsiniz. Bir de böyle bulunsun istedim canlarım evde. En çok zaten benim en fazla değiştirdiğim kahvaltılık tabaklı kaselerini çok değiştiriyorum. 2 günde bir değiştiririm ben. Böyle temiz temiz olsun sevmiyorum. Öyle şey görüntü, pis bir görüntü sevmiyorum. Öyle BİM'den aldıklarım da bunlar. Sarpa'da o cırt cırtlı kitap sadece bir tane BİM'de vardı. Öksürüğünü de duydunuz. Ona da gidecek yemin ederim vaktimiz de yoktu. İşte ben de bir an önce geldim. O da uyuyordu. İşlerimi hallettim. Annesi dişçideyken. İşte böyle kısım kısım video çektim ben size anlayacağınız. Yorumlarınız için ayrıyeten hepinize yine tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Yarından sonra çekimler yine günlük olarak gelir. Bazen böyle hani 2 günlük de oluyor da işlerin yoğunluğu bacılar. Hani sizin de işiniz gücünüz olduğu zaman hani adapte olamıyorsunuz. Ben de aynı şekilde adapte olamıyorum. Gideyim ben. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlarım. Hemen şu kısmı da yapayım da ekleyeyim. 2 gün ayrı kaldık. Vallahi sizleri çok özledim ama ben de dinlenmiş oldum. Sen dinlendin mi biraz?
Aa, ben hiç dinlenmedim.
Ay bir de hasta hiç hali de yok. Çay mı koyalım yine bu akşam?
Olur.
Öyle arkadaşlarım. Öptüm sizi. İnegöl'den kucak dolusu selam ve sevgiler. Kendinize çok dikkat edin.